Hayır.
Şimdi e, benim o kadar çok şey var ki yani
Siz kendi hayatınıza dair bir şey rüyamda gördüm. Hani sonrasında oldu diyebileceğiniz bir olay var mı?
yok hepsi var da hep, hepsinin de ya benim yaşadığım hepsinin e, şahitleri var.
Her şey mi çıkıyor?
Yani mesela havada durdum, şahitleri var.
Havada nasıl duruyorsunuz?
Havada durdum. Mesela e, şey otobüsünde gidiyorduk. E, Kayseri'ye gidiyorduk. Bana bir hal geldi.
Şimdi beyefendi, adı ne arkadaşım?
Ben havada. Bunda şahidi var.
Beyefendi, şimdi bakın hiç hani demiş ya ben Halep'te yetmiş arşın atlıyorum demiş adam.
Evet. Evet. Sabri Bey ne yapıyorsunuz?
Bunu
Buyurun.
bunu bunu alın dışarıya.
Evet. Alalım. Alalım sizi dışarıya.
Dışarıya.
Sizi dışarı alalım. Tarık'cığım gel canım. Ömer Bey alayım sizi de böyle.